Bu karakteri bir şey yapmak için almıştım, haberiniz olsun, ne diye sormayın. İşte bu şekildeydi. Tüm karakterler bu şekildeydi. Bakın şöyle bir karakter yapmış. Ten rengini değişmiş. R6 bir karakterdi bu. Animasyonunu değiştirmiştim. Kanadı çıkarmıştım. Uzun bir süre kanatsız oynadım. Uzun bir süre oynadım. Bir hafta falan oynadım. Sonra tekrar da kanatlara döndüm. Çok sevmiştim. Sonra şöyle bir yüze geçmiştim. Yüzde bayağı bir oynadım. Hatta şu an kullandığım yüz bile aynısı. Sonra şöyle bir çantayla ben aşırı uzun bir süre oynadım bu arada. Aşırı uzun bir süre oynadım. Sonra şöyle bir şey taktım. Event'ten almıştım. Bunların bir sürüsü event'ten aldım eşyaları. Şu çanta event'ten de kolluğumdaki event'ten de. Sonra bu kafalığı da biliyorsunuz promo koddu. Kanat da promo koddu. Sonra bir tane maske gelmişti. Onu almıştım. Şu şekilde bir maske gelmişti, hatırlıyorsunuz. Sonra karakterimi doğum birlikten çıkarmış. Şu şekilde yapmıştım. Sonra şu şeyi taktım. Sonra da arkama bunu taktım arkadaşlar. Roblox'taki karakter evrimim bu şekildeydi. Sevdiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bundan sonrakini arkadan seslendirmek zorunda kaldım. Hoşçakalın ve bye. Bye.